Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslihan. Uzun süredir böyle videolarla karşınıza gelmiyordum ve video atmayı da çok özledim. Ve elimde de birçok biten ürün var. Uzun zamandır biriktiriyordum. Şimdi hadi gelin bunları sizlerle paylaşayım. Yani memnun kaldığım ürün sayısı daha çok. Kalmadığım ürün de var içlerinde birkaç tanesi. Ve aslında şöyle bir şey. Watsons'ın sürpriz kutularıyla da gelen ürünler <laughs> daha çok var. Hani kendim almadığım ama sürpriz kutu aracılığıyla gelip deneyimlediğim ürünler de var ve içlerinde gerçekten çok memnun kaldığım ürünler de var. Şimdi o zaman hep beraber başlayalım. İlk olarak Watsons'ın sürpriz kutusundan gelen Wash and Go bir şampuan vardı. Bu şampuanı ben gerçekten çok beğendim. Aslında ben sadece Dove ya da Pantene kullanan bir kişiyim. Ama hani daha çok saçlarımı yumuşak yaptığını düşünüyorum. Ama bu da gerçekten yumuşacık yaptı saçlarımı. Çok memnun kaldım. Diğer bir ürünüm XO Woman Pink Paradise parfüm. Bu da yine Watsons'ın <laughs> sürpriz kutusuyla gelmişti. Ve gerçekten hani böyle öyle güzel bir çiçek kokusu var ki sanırsınız hani böyle şey, böyle baktığınızda aslında şekerimsi gibi gözüküyor hani ambalajı. Ama yani kokusu gerçekten çok güzel. Ben hani normalde gidip alacağım bir parfüm, deodorant değildi. Ama bu vesileyle deneyimlemiş oldum ve gerçekten çok memnun kaldım. Bence bir hani gidip bakmalısınız, denemelisiniz en azından. Sonra bitirdiğim şöyle bir duş jeli var Benri'nin. Bu da Sea Therapy diyor. Hani okyanus hani esintisi veren bir kokusu var. Bu da gerçekten güzeldi. 5 liraya falan aldım diye hatırlıyorum. Yani iki tanesi 10 liraya geliyordu. Öyle oluyordu. Bir al bir öde, iki al bir öde gibi bir şeydi. Bunu da severek kullandım. Sonra diğer bir ürünüm. Modern Mose'un Estee Lauder'ın Modern Mousse parfümü. Ben bunu senelerdir kullanıyorum. Hatta bir videomda size bundan bahsetmiştim. Yani içerisinde Yasemin çiçeği barındırıyor. Hani onun kokusu var. Ve ben bundan kaç kutu bitirdiğimi hiç bilmiyorum. Şöyle. Hatta geçenlerde yine gittim aldım. Size onu da göstermiştim. Şöyle göstereyim tekrar.
Şu da işte geçen aldığım böyle bir hani kutusu var, ambalajı var. Yani bu benim kaçıncı kutum hiçbir fikrim yok. Çok çok beğendiğim, yazın kullanabileceğiniz bir parfüm. Evet, biraz pahalı. 100 milimliği sanırım 740 lira falan şu anda. Ama geçenlerde Boyner'de bir indirim vardı. İndirim dönemlerini yakalarsanız çok daha uyguna geleceğine eminim. Ben de indirimli almıştım aslında. 590 liraya falan aldım geçenlerde. Hep kullandığım bir parfüm. Bir parfüm daha göstereceğim biraz sonra size ama şundan devam etmek istiyorum. Elidor'un 1 dakikada süper saç kremi diyor. Şu. Bu da sanırım yeni çıkmıştı. Zayıf ve mat saçlar için güçlü ve parlak diyor. Ya bunun kokusu da gerçekten muhteşem. Gerçekten çok güzel kokuyor. Ve bir yumuşaklık verdiği hissi evet doğru. Kokusu da çok güzel. Ama çok faydasını gördüm mü bilmiyorum. Tam emin değilim. Ama bence denenebilir. Çok pahalı değil diye hatırlıyorum. 18-20 lira gibi bir şey olması lazım. Bence bir şans verilebilir. Bana soran bir takipçim vardı, memnun kalırsan yazar mısın diye. Yani memnunum diyebilirim. Evet. Devam ediyorum. Şimdi şu. Şu var ya şu. Şu benim hiç <laughs> memnun kalmadığım bir ürün. Gittim tatile gideceğim diye sinek kovucu vücut spreyi alayım dedim. Defans'ın şunu aldım. Tamam mı? Aldım. Almakta <laughs> problem yok. Gittim tatilde kullanayım dedim. Böyle bacaklarımı sıkayım dedim. Bunu sıktım. Böyle leş bir koku. Böyle leş bir görüntü yok. Bütün vücudum yapış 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 oldu. Yani hani dedim ki lanet olsun. Sinek ısıracaksa ısırsın. Ya direkt gittim tekrar kendimi duşa attım. Ve ben buna sanırım 24 lira falan verdim. Öyle bir şey verdim. Bir kere sıktım ve bir daha asla sıkmayacağım, kullanmayacağım bir ürün. Off'un ürünlerini bana daha çok tavsiye ediyorlardı. Off'u bulamadığım için gittim bunu aldım, Defans. Ama bir daha asla kullanacağım bir ürün değil. Ha şey için falan tutuyorum evde. Yani sinek öldürmek için falan. <laughs> Yani <laughs> başka türlü bunun hiçbir açıklaması yok. İğrenç bir şeydi. Sonra size daha demin demiştim. Pantene'in ya da Dove'un şampuanlarını kullanıyorum diye seyahate çıktığımda yanımda Pantene'in bu seyahat boy ürününü bulduğum için yanımda bunu götürmüştüm. Bu da benim zaten hep severek kullandığım bir üründü ve bunu da tatilde bitirdim. Yine de size göstermek istedim.
Sonra bu da bana Watsons'ın sürpriz kutusundan çıkmıştı. Bir diş macunu Colgate'in Sensation White. Bu da gayet güzeldi. Nane aromalı bir diş macunu. Bunu da severek kullandım. Sonra şu Furida'nın narlı maskesini merak ediyordum. Yani kullandım ama bilmiyorum. Yani memnun kaldım mı bir fikrim yok. Bunu da hatta bu sabah deneyimledim. İyiydi, güzeldi. Bir nemlilik verdi en azından cildime. Bunun için söyleyebileceklerim bu kadar. Sonra size güzel bir ürün göstereceğim. Şu bir videomda, duş sonrası cilt bakım videomda da denerken siz de görmüştünüz. Pro Nail diye bir el kremi. Keratinli el kremi diyor. Bunu uyguladığınızda elinize bir dakika masaj yapın diyor. Kavun gibi kokuyor, ben yanlış koku algılamıyorsam eğer. Ve diyor ki hızlı onarım için günde 2-3 defa kullanabilirsiniz diyor. Benim tırnaklarım normalde çok kırılırdı. Ama bunu kullandığımda bayağı bir faydasını gördüm. Hani tırnaklarım daha sertleşti. Bu gerçekten benim işime yarayan bir üründü. Migros'tan satın almıştım. Yani fiyatını tam hatırlamıyorum. Yani 20 lira falan olması lazımdı. Güzel bir ürün. Bakabilirsiniz buna da. Sonra devam ediyorum. Nivea'nın beyaz kil maskesi. Bu benim cildim hassas bir cilt. Birçok ürün bende sivilce çıkartabiliyor, problem yaratabiliyor. Sıkıntılı aslında. Aslında kuru bir cildim var ama T bölgem yavaştan bir yağlanmaya başladı son dönemlerde. O yüzden her şeyi kullanamıyorum. Şu maske benim cildimde hiçbir problem yaratmadı. Ben bunu 2 günde bir uygulamaya çalışıyorum daha çok. Bazen maske gibi, bazen yüzümü yıkamak için, temizlemek için kullanıyorum. Nivea'nın beyaz kil maskesi. Bu da 17-18 lira kadar bir şey olması gerekiyordu. Bundan da gerçekten memnun kaldım ve birkaç kere aldığım bir ürün. O yüzden devamını getireceğim. Sonra bir diğer ürünüm Dove'un şampuanı. Dediğim gibi yine bir şampuan. Dove, Pantene. Genelde bunları kullanıyordum. Bu da bitti. Sonra saçlarıma sıvı saç kremi olarak hep kullandığım bir ürün. Bu da Gliss'in sıvı saç kremi. Bu pembe olanını kullanıyorum ben. Kolay taranan ve anında pürüzleşen yumuşak saçlar diyor ve gerçekten benim saçlarımı hemen yumuşacık yapan bir ürün. Hep memnun kaldığım, hatta yani birkaç senedir kullanıyorum diyebileceğim bir ürün. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Bu da indirimde fiyatı 14-15 lira kadar falan oluyor herhalde.
Sonra hemen devam ediyorum. Hemen devam ediyorum. <laughs> Parfüm. Bu da Kenzo'nun bir parfümü. Bu gerçekten bana kalırsa nasıl Estee Lauder benim için yaz parfümü ise bu da benim için kış parfümü. Böyle baharatlı bir kokusu var. Kışın kullanabileceğiniz, bana başta biraz ağır gibi gelmişti kokusu ilk kullandığım zamanlarda. Ama sonradan çok çok güzel olduğunu anladım. Hani yavaş yavaş oturdu bence bende bunun kokusu. Çok severek kullandığım bir parfüm. Kışın tekrar bundan almayı düşünüyorum. Bunun da fiyatı bayağı pahalı. Aslında şu anda tüm parfümlerin fiyatları biraz pahalı. Ama dediğim gibi atıyorum Black Friday'de ya da yılbaşı indirimlerinde, işte Anneler Günü'nde, böyle özel günlerde Boyner'de özellikle güzel indirimler yapılabiliyor. O yüzden takip ederseniz ve bence buna da bir baksanız bence çok hoşunuza gidecek bir koku. Bir koltuk altı deodorantı bu da işte. Termal koruma diyor. Garnier'in 72 saat arındırıcılı işte deodorantı. Bu işte pudralı deniyor herhalde bunlara. Bakayım. Alkol içermez diyor. Pudra oluyor herhalde bu şeyi, özelliği. Hani böyle terlemeyi önlüyor bayağı. Güzel bir ürün. Bunu da defalarca kullandım. Bundan da çok memnunum. Sonra memnun kalmadığım bir ürün. Bu direkt çöpe gidecek. Bunu ben tatile giderken elime el kremi olarak kullanırım diye almıştım. Be Beauty'nin işte el ve vücut kremi. İğrenç kokuyor yani. Hani 2,5 liraya falan aldım. <laughs> Tamam, ne bekleyebilirim bundan ama gerçekten iğrenç kokuyor. Yani haberiniz olsun. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu seyahat boy ürünlerde satılıyor bunlar. Hiç beğenmedim yani. Sonra bana Watsons'ın sürpriz kutusundan şöyle göstereyim hemen, Marvis diye bir diş macunu gelmişti. Bu diş macunu internet araştırdım, bayağı pahalı bir ürün aslında. <laughs> Bu da seyahat boy ürünü gibi olduğu için bunu da yanımda tatilde götürdüm. Bundan da memnun kaldım ama ben birazcık daha böyle nane aromalı diş macunlarından hoşlanıyorum. Bu biraz daha böyle hafif kaldı benim için ve ama çok iyi beyazlattığını okudum internetten. Ya alınabilir. Yani hani beyazlık açısından bir fark ben göremedim. Tabii kısa dönemde kullandığım içindir. Belki de hani daha devamını getirsem daha çok işe yarayacak bir üründür. Ama böyle yani normalde pahalı bir diş macunu bu. Ama bundan da deneyebilirsiniz dediğim gibi. Benim kullandığım Black Forest olanı şöyle netlemiyor herhalde. Neyse böyle.
Sonra bir diğer ürün. Bu da bana Watsons'ın yine sürpriz kutusundan çıkan bir üründü. Bu da Dentist Saving Clorox günlük bakım diş macunu. Bu da diş eti bakımı falan filan diyor. Bu da gayet pahalı bir üründü. Öyle hatırlıyorum, 27-28 lira falan olması gerekiyor. Ama bu da güzeldi. Bunda bir nane aroması vardı istediğim gibi. Ah, çok rüzgar <laughs> var. Bu şekilde. Yani bundan da memnun kaldım. Bunu da bence bir deneyebilirsiniz. Benim hoşuma gitti. Sonra Le Petit Marseillaise'ın şu duş jeli. Bu da bana Watsons sürpriz kutuyla beraber gelmişti. Bana gönderdikleri süt olanıydı. Banyo ve duş jeli işte. Hani kokusu ama bunun gerçekten muhteşem. Seyahat boy ürünü gibi olduğu için ben bunu alıp tatilde yanıma götürdüm. Ve çok memnun kaldım. Daha önce alıp denememiştim ama bundan sonra alabileceğim bir ürün. Öyle, ben memnun kaldım. Yani bakabilirsiniz. Sonra bu da bana doğal lavanta sabun diyor. Otacı'nın. Bitti. Yani içerisi boş. Aa, <laughs> İçerisi boş. Yani lavanta kokuyor. Lavanta. <laughs> Yani bunun da çok güzel bir kokusu var. Hani normal fiyatı 11,5 falan yanlış hatırlamıyorsam. Bakmıştık beraber. Bundan da çok memnun kaldım. Güzeldi. Ve son olarak size göstereceğim ürün şu Ultra Complex diş macunu. Splat Professional diyor. Hemen şöyle göstereyim size. Açayım. Çıkarayım. Yani bu tam aslında daha tam bitirmemişim ama yine de bir göstermek istedim size. Şu. Bundan bir nane kokusu yok ama bu bende bayağı bir temizlik etkisi yarattığını düşünüyorum. Bayağı hani iyi temizlediğini hissediyordum dişlerimi. O yüzden bundan da gayet memnun kaldım. Benim alıp bitirdiğim ürünler şu an için bu şekilde. Yani memnun kaldığım ürün sayısı dediğim gibi daha çok. Ve Watsons'ın sürpriz kutuları hakkında da söyleyebileceğim şey de genel olarak alıp denemediğiniz ürünler geldiği için diğer ürünlere biraz daha şans verebilme ihtimaliniz artıyor. Ve zaten çok da uyguna geliyorlar aslında dediğim gibi. Ve size gösterdiğim çoğu ürün zaten Watsons'ın sürpriz kutusundan bana gelen ürünler. Ben de çoğundan memnun kaldım. Bunu sizlerle de o yüzden paylaşmak istedim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ve verdiğim fikirler size hani fikir olmuştur. Verdiğim şeyler, yorumlar, yaptığım yorumlar size umarım fikir olmuştur. Beğenerek izlediyseniz videoma like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.